Evet, hoşçakalın. Çocuğa şey yapsın. Bilmiyor ya.
İlk sekiz aylık rakamlara baktığımızda bizim hedefimize neredeyse ulaşmış durumdayız. Ki daha geride de e, bildiğiniz gibi üç ay var. E, bu üç ayda da e, yani mevsim farkı gözetmeksizin havaların mükemmel olmasıyla beraber ya da uygun olmasıyla beraber yamaç paraşütü ve özellikle şimdi bağ bozumundan sonra bağ, bizim bağlarımız e, çok turist alacak ve dolayısıyla e, hedeflediğimiz rakamı e, geçeceğiz diye düşünüyorum. E, bildiğiniz gibi bu yaz e, çok sıcak geçti. Dolayısıyla deniz turizmi açısından çok avantajlı bir duruma e, ulaştık.
E, bayram tatillerinin de e, süresinin e, bizim e, Tekirdağ gelişte insanlar için çok faydalı oldu. Bir bütün olarak düşündüğünüzde yazlıkçılar, e, günübirlik ziyaretçiler, otelde kalan e, misafirlerimiz, kamp karavan alanlarında kalanlar, bağ evlerine gelenler, e, yamaç paraşütü için gelenler, A T V için gelenler, dalma, dalış için gelenler, yelken için gelenler, yani bir bütün olarak düşündüğünüzde e, çok verimli bir sezonu geçirdik. Neredeyse yaz döneminde e, bizim yaklaşık e, yüz kırk yedi tane belgeli tesisimiz var basit konaklamada. E, kırk civarında da turizm işletme belgeli tesisimiz, yani iki yüzün üzerinde konaklama tesisimiz var. Neredeyse tesislerin hepsi e, yaz döneminde doluydu. Özellikle e, yerli turist açısından tabii İstanbul'dan çok gelen oldu. Biz e, yanı başımızda İstanbul'a yakın olmanın avantajını, ulaşım kolaylığını e, göz önüne aldığınızda e, çok büyük bir ilgi ve alaka olduğunu söyleyebilirim. Yabancı ülkelerden e, birinci e, grupta tabii ki Bulgaristan vardı. Bulgaristan'ı e, Romanya takip etti. Ama bu sene Macaristan e, ziyaretçilerinde de bir artış oldu. Çünkü iki bin yirmi dört yılı e, iki ülke arasında iki bin yirmi dört Türk-Macar Kültür Yılı olarak olduğu için biz e, bizim Tekirdağ'da mesela altı tane Macar etkinliği yapıldı. Artı Kiraz Festivali'nde e, belediyenin de yaptığı e, Macar etkinliklerini sayarsanız e, ciddi bir e, sayıda e, Macar insan buraya geldi. Bize en çok gelen e, ziyaretçiler var. Yani sabah gelip akşam gidenler var. İstanbul'a yakın olmanın avantajıyla e, bu sayı çok fazla, olduğundan çok daha fazla. Ama bir de bunlardan e, göz ardı edilmemesi gereken sekiz yüz elli bin yazlıkçı var bizde. Yani e, İstanbul sınırındaki Sultanköy'den başlayarak Çanakkale sınırına kadar yüz otuz üç kilometrelik Marmara'nın tüm kıyıları neredeyse yazlıklarla dolu. Dolayısıyla e, sayı çok arttı. Dediğim gibi dört milyona yaklaşan bir rakama ulaştık şu anda. E, umuyorum ve diliyorum ki görünen de o. E, çünkü bağ bozumları daha yeni yapılıyor. E, bu bağ bozumuna bağlı olarak ilgili, yani her şeyin, her turizm algoritmasının her birinin ilgilisi var. E, dolayısıyla buraya da e, turlarla bir sürü insanın geleceğini düşünüyoruz. Hava şartları da müsait, paraşütten gelecekler. Yine e, coğrafi işaretli gastronomi ürünlerimiz için de gelecekler. Ve ben bu sayının dört milyonu geçebileceğini düşünüyorum.